Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel bir pasta yapacağız. Hemen pandispanyamızı yapmaya başlayalım. dört tane yumurtamın sarısı ve beyazını ayırdım ben. Sarılarını karıştırma kabıma alıyorum ve yarım su bardağı kadar, yani bir çay bardağı kadar, yüz mililitre kadar şekeri ekliyorum. Bu ikisini ayrı çırpacağım. Ve şöyle dört yumurtanın beyazını da ayrı bir kaba alıyorum. Ve içerisine yarım çay kaşığı kadar tuz ekleyerek bunu da ayrı mikserle çırpacağız. Ben yumurta sarılarımı şekerle beraber çırptım. Yumurta beyazlarımı da krema, krema kıvamına gelene kadar çırptım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yumurta sarılı karışımın içerisine beş yemek kaşığı kadar sıcak su ilave ediyorum ve tekrar çırpmaya devam edeceğim. Evet, suyu katıp karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar, yani yüz mililitre kadar un ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar nişasta ekliyorum. Ben buğday nişastası kullanıyorum. Bir paket vanilya, bir çay kaşığı kadar kabartma tozu ekliyorum ve üç yemek kaşığı kadar kakao ekliyorum. Ben kakaolu yapacağım için kakao ekliyorum. Sizler düz yapabilirsiniz. Şimdi tekrar çırpalım. Şimdi bu karışımı kattıktan sonra içerisine yumurta beyazlarımızı spatula yardımıyla ekleyeceğiz. üç aşamalı olarak ekliyorum. Şöyle çok az ekleyeceğim. üçe bölüyoruz yani. Dıştan içe doğru çevirerek yumurta beyazını karışıma yediriyorum. Bu aşamada fırınınızı yüz yetmiş yüz yetmiş beş derece alt üst ayarına getirirseniz, sıcak fırına koyacağız çünkü. Evet, gördüğünüz gibi benim kek hamurum hazır. Şimdi yağlı kağıt serdiğim tepsiye tam dikdörtgen şeklinde yapacağım. Çünkü keseceğiz arkadaşlar kekimizi. Şimdi döküyoruz. Gördüğünüz gibi ben dümdüz şekilde spatula yardımıyla yaydım. Şimdi sıcak fırınıma koyuyorum. Yaklaşık dokuz on dakika kadar kontrollü pişireceğim. Kekim pişti. Fırından çıkartıyorum. Şimdi hemen sıcağıyla şöyle nemlendirdiğim temiz bir bezle altına koyacağım arkadaşlar ve yeni çıkarttığım bir tane yağlı kağıdın içerisine koyacağız. Gördüğünüz gibi yeni bir tane yağlı kağıda çıkarttım. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdi bunları şöyle uzunlamasına keseceğiz soğuduktan sonra. Biz bu aşamada kremamızı yapalım. Şimdi krema için ben iki buçuk su bardağı kadar sütümü tencereme aldım. bir su bardağı kadar şeker ekliyorum içerisine. bir su bardağı kadar un ekliyorum.
üç yemek kaşığı yine kakao ekliyorum. Ben kakaolu yapacağım için kakao ekliyorum. bir paket vanilya ve üç adet yumurtayı ekliyorum. Ve şöyle bir karıştırdıktan sonra ocakta kaynayana kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı ve ben altını kapattım. Çok güzel bir krema oluyor bu. Ara ara karıştırarak şimdi soğutacağız. Üstünün kabuk bağlamaması için ara sıra karıştırırsanız güzel olur. İyice soğuduktan sonra kekimizi keseceğiz ve aralarına bu kremamızdan süreceğiz. Şimdi ben içerisine bu kremamdan süreceğim. Üstünü de krem şanti ile kaplayacağım. Onun için de şöyle bir paket krem şanti ve su sütümü içerisine aldım. Ben gıda boyası, yani kırmızı bir gıda boyası kullanıyorum. Renkli yapacağım. Siz nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şimdi krem şantimizi de çırpalım. Gördüğünüz gibi ben krem şantimi de çırptım. Şimdi kekimizi keselim. Şimdi kekimizi üç parçaya böleceğim. Eşit olarak üst üste koyacağız. Bir buradan kesiyorum. Bir şöyle kesiyorum. Bir de şuradan kesersem sanırım tam olacak. Şöyle üst üste koyduğumda üç katlı bir pasta olacak. Evet, şöyle ben bir kat krema sürdüm. Şimdi üzerine ben kiviyle süsleyeceğim. Çünkü boş kalsın istemiyorum. Şöyle birazcık kivi ekleyeceğim. Ve arkadaşlar ben ceviz kırığı yine ekleyeceğim. Çünkü güzel bir lezzet veriyor. Sizler dilerseniz başka şeyler de kullanabilirsiniz. Şimdi diğer katı da koyacağım. Gördüğünüz gibi ben üç katı da yaptım. Şimdi üzerine krem şantimizi süreceğiz. Hazırlamış olduğumuz. Şöyle alıyorum ve güzelce yayacağım. Şimdi süsleme aşamasına geçelim. Ben önceden erittiğim benmari usulü çikolatalarımı şöyle yağlı kağıtta dondurdum ve bu şekilde kırdım. Şimdi üzerine yapıştırıyorum. Ve şöyle pasta süsleri için yapılan çikolatalarımı üzerlerine yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi ben bu şekilde süsledim. Sizler dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.